2 hasar çıkartmayı başarabildi. İnanılmaz iyi bir whiff punish. Frost'la oynanmıyor genelde Tanya. Daha abusable oluyor Goro'yla ama arkada Kano'yu vurdu ama Master of Darkness Low'la girdiği kombosuna başladı şu anda. Selam dostlarım, ben Ayremix ve bugün Efsaneler Ligi'ne tekrar dönüyoruz. Efsaneler Ligi serimizi belki kanalın eski takipçileri hatırlar. Mortal Kombat 11'den gelen bir serimizdi ve bu seride en iyi bulduğumuz oyuncuları birbiriyle kapıştırıyorduk. Bugün Tornavida Selma ve Master of Darkness var. Mücadeleleri başladı. İlk hiti alan taraf Tornavida Selma oldu burada. Bir hitlik yakalamasıyla beraber hemen Tanya'yı kullandı ve 322 hasar çıkartmayı başarabildi. İnanılmaz iyi bir whiff punish. Frost'la oynanmıyor genelde Tanya. Daha abusable oluyor Goro'yla ama inanılmaz 342 hasar. Çok güzel bir confirm. 127 ile bitirmek zorunda kaldı. Ve Throw Flawless mı gelecek? Flawless Victory geldi. Tornavida Selma. Gördüğümüz en iyi, Türkiye'nin en iyi Tanya oyuncusu net şekilde. Bakalım. Burada çok güzel bir Armor Special kullanımı. Raiden'a geçmedi sıra. Güzel bir Get Up Counter. Selma yine yakalıyor. Frost'la buff'ını da bastı. Kombosuna başlattı. Kaç vuracak? 347 hasar. Muazzam bir baskı. Tanya'yı bu kadar agresif oynayan hem de Gorosuz çok az insan görmüştüm gerçekten. Bugün formunda. Orada anlık bir miss input var sanırım. Master of Darkness ne yapacak? Low'dan yakaladı burada. Rakibinin canını yarıya indirmeyi başardı Master of Darkness bir anda derken bitmedi. Overhead ve chip damage'la PT3 mücadelesinin ilk sayısı Tornavida Selma'ya geçmiş oluyor. Yeni bir mücadele başladı burada. Frost'la beraber avantajı elde etti Tornavida Selma. Çok güzel bir throw counter. Master of Darkness arkadan Kano'u kullanmayı tercih etti ama Low Special'dan yakalamayı başardı rakibini. Orada fazla hit bastı. Kano'yu kullanıyor. Tekrar Low'dan giriyordu ve Breaker atmak zorunda kaldı Selma. Burada çok güzel bir low. Low Frost'ları genel olarak oyuncular çok beklemiyor çünkü tercih edilen bir cameo değil. Burada Low'dan girdi. Dehşet bir baskı.
İnanılmaz kullanıyor şu anda Selma. Frost'un tüm nimetlerinden faydalanıyor desek yeridir. Burada bir low special. Hemen Kano'yu da kendini safe aldı. Master of Darkness ölecek mi, ölmedi? Amplify Special.
Be gone from the royal house.
İkinci round başlıyor karşılıklı olarak. Bir clash durumu söz konusu ama kazanan Master of Darkness oldu burada. Çok güzel bir Amplify Special. <laughs> Down 2 geliyor. Tekrar komboya başladı. Selma. 322 hasar. Bir tane de buff. İnanılmaz bir whiff punish. Böyle bir whiff punish yok gerçekten. Teleportla çıkmaya çalıştı Master of Darkness. İki site ile beraber Selma. Çok güzel bir teleport kullanımı ve
That was your last mistake.
Top.
Brutality. Tanya wins.
Brutality. Tornavida Selma üstünlüğünü korumaya devam ediyor. Gerçekten inanılmaz hızlı oynuyor. Yoksa Selma FT3 mücadelesini 3-0 mı tamamlayacak?
Fight.
İlk round başladı. Burada karşılıklı birbirlerini yokluyorlar. Ve low atakla beraber first hit alan taraf Master of Darkness oldu. Aynı zamanda komboya girdi buradan. 315 305 hasar. Düzeltiyorum. Karşılıklı olarak Armor Special'lar. Down two atmak orada çok mantıklıydı. Kano bıçakları geldiği için ve Frost'un low'unu yine yedi Master of Darkness. Burada 259 hasarlık fena olmayan bir combo. Çok kötü yokluyor. Cancel'a gitti Tanya'yı. Low'dan girmeye çalıştı. Enfes bir armor. Burada Storm Cell abuse'u. Yok artık. 7 hiti. Ama confirm göremedik. Selma köşe avantajını elde etti. Low'dan yakaladı Breaker. Overhead girmeyi denedi ve Low tekmeyle beraber
Round.
round almayı başardı. Master of Darkness. Burada low'dan yakaladı rakibini. Kano Ball. Tekrar low denemesi. Overhead denemesi. Up block gelmedi. Yine gelmedi up block. Burada Fox Special. Rakibe çok güzel baskı kurdu. Master of Darkness. Selmoş bir anda gelen baskıyla dumur olmuş durumda.
Overhead. Güzel bir overhead kullanımı. Comeback gelir mi? Ama Tanya comebackleriyle meşhur bir karakter değil derken brutal mı? Bir brutality de Master of Darkness'tan geldi.
I'm sorry it came to this.
Durum 2-1. Bu arada arkadaşlar, daha fazlasını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Siz daha iyi oyuncular tanıyor musunuz? Ben daha iyiyim diyorsanız bize gelip Discord'da kendinizi gösterin. Sizi de Efsaneler Ligi'ne alayım. Evet, ilk roundumuz başladı. Tornavida Selma maç skorumu alacak derken first hit alan taraf oldu. Çok güzel bir reversal. Harika bir counter special kullanımıydı gerçekten. Burada yine şaşırtmayı başardı teleportuyla, bulduğu her anda stack yapıyor. Çok güzel bir get up reversal. Çift taraftan yakaladı Master of Darkness. Ama 279 hasar az geldi. Stormcell Kano abuse'u burada, hard punish. Ve bitti mi round? Tahminimce %10'luk ya da birlik bir zaman şeyi kalacak, canı kalmış olacak. Yo, %10'luk bir can söz konusu değil.
Finally.
20 can ama hemen Stormcell Kano.
Your spirit is fragile.
Her ne kadar nerflenmiş olsa da Stormcell hala aşırı iş yapan bir yetenek. Bu da çok güzel yakaladı. Master of Darkness. Low'dan girmeye çalışıyor Frost'lu Selmoş. Harika bir whiff punish. 178 hasarla yetinmek zorunda. Güzel bir throw tech. Arkadan gelen Kano bıçaklarını yemediğini görüyoruz. İkinci stack. Güzel bir armor special kullanımı. Burada overhead'le girmeye çalıştı Selmoş ama başaramadı. Tekrar throw. Şu an life lead Tornavida Selma'da ve rakibini yakaladı. Eğer düşürmezse bu komboyu maç burada bitebilir. Son round.
Best of my sisters.
Bakalım Selmoş alacak mı yoksa uzatmaya mı gidecek? Burada güzel bir start Master of Darkness'tan. İyi bir reversal punish. Çok güzel yakaladı. Master of Darkness projectile'ı. Arkada Kano hasar yedi ama 298 hasar yiyen taraf Tanya oldu.
Burada low'dan girmeye çalıştı. Hard punish. Bitirecek mi? Ama barı yok. Raiden Kano. Ve karşılaşma uzadı. 2-2 oldu. Son maçın kazananı kim olacak? PT3 mücadelesinde. İlk round başladı. Hemen bir stack'le başlıyor. Tornavida Selma ve Fox Special. Çok güzel bir up block'la kesti orayı. Birbirlerini yokluyorlar ve throw. Overhead'le girmeye çalışırken arkada Kano'yu vurdu ama Master of Darkness Low'la girdiği kombosuna başladı şu anda. 347 hasar Kano baskısı. Tornavida Selma acilen bir şeyler yapmak zorunda burada. Low'la girmeyi deniyor. Harika yakaladı. Burada Kano'yla. Air Projectile denemesi. Whiff Punish Tornavida Selma'dan confirm gelmedi eğer gelseydi. Fatal Blow'la bu round'u belki de alabilirdi. Şu anda ileri 2 abuse'luyor. Canları eşit. Çok kritik şu anda. Çok güzel engelledi Kano'yu. Low'la girmeyi tercih etti. Durum inanılmaz kritik. Enfes bir Armor Special kullanımı karşılıklı olarak. Çok kritik. Chip damage'la Tanya bu round'un galibi oldu.
Stay down.
Şu anda maç çok kritik ilerliyor burada. Armor'ı kırmayı başardı. Tornavida Selma çok güzel girdi araya. Master of Darkness. Burada bir counter special denemesi. Sonunda yine Frost'u yedirmeyi başaran taraf Tornavida Selma oldu. Düşürdü kombosunu, 200 damage'la yetinmek zorunda. Çok güzel bir throw tech. Amplify Special, arkadan Kano bıçakları geldi. Burada hard punish bir yetenek. Kano'yu çalıştırmayı başaramadı büyük ihtimalle. Master of Darkness bunun bedelini 322 hasarlık bir combo ile ödedi. Derken bir Armor Special, yine enfes bir overhead. Storm Cell kullanımı. Overhead'la baskısına devam ediyor. Şu anda 3 tane barı var Tornavida Selma'nın. Canları çok kritik durumda. Armor vurdu mu? Fatal Blow'u boşa attı. Belki de o riski almaya değer olduğunu düşündü. Breaker'la derken burada bir teleport görüyoruz. Çok sıkıntılı. Son maçın son roundu. İnanılmaz bir mücadele.
Fight a champion.
Birbirlerini yokluyorlar. Şu an projectile kullanımı üst üste, şimdiye kadar hiç zoning yaptığını görmemiştik. Tornavida Selman'la harika kesti burada. Low atakla beraber teleportu gördü burada. Master of Darkness Low'la girmeyi başardı ama confirm gelmedi. Bir barı vardı oysa. Derken burada 2, 3, 2'yi de yakalamayı başardı rakibini ve 351 hasar. Get Up'ta armor'ını kırdı. Tornavida Selma'nın acil bir comeback atması lazım ama Tanya comeback'lerine meşhur bir karakter değil. Buradaki confirm görmedik. Kartlarını düzgün oynaması lazım. Maç şu anda çok heyecanlı. Burada mutlak bir bekleyiş. Tam birle kesti. Armor Special. Fatal Blow'dan kaç hasar çıkacak? 350 hasar. Canları neredeyse eşit. Durum çok kritik. Throw aldı bir de. İnanılmaz şu an her şey. İlk hata yapan oyunu kaybedecek. Arkadan Kano Ball vurdu. Ve Kano, Kano, Kano diyorum. İnanılmaz bir mücadeleydi. Gerçekten iki oyuncunun ellerine sağlık. Arap atı gibi açıldı desek yeridir Master of Darkness. İnanılmaz bir mücadeleydi.